Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkidelerinizin uzun süre çiçekli kalabilmesi için aylarca ve bol bol sağlıklı kökler, yeni çiçek dalları çıkarabilmesi için beş önemli püf noktadan bahsedeceğim. Eğer bu anlatacağım beş püf noktaya dikkat ederseniz orkide bakımı ile ilgili bütün sırları da öğrenmiş olursunuz ve böylelikle orkidelerinizi de uygulamış olursunuz. Orkide besliyorsanız evde dikkat etmeniz gereken en önemli birinci püf noktadan hemen başlayalım. Orkidelerinin en büyük ihtiyacı gün ışığıdır. Orkidelerinizi mutlaka pencere kenarına yakın bir yere konumlandırmanız gerekiyor. Eğer pencereniz kışın çok fazla güneş almıyorsa orkidelerinizi benim koyduğum gibi direkt ışık alan bir yere koymanız gerekiyor. Çünkü orkideler kışın çok fazla gün ışığı almadıkları için direkt pencerenin kenarına koymazsanız gelişimleri daha da yavaş olur. Ve özellikle kış aylarında direkt sabah güneşini kısa süreliğine alabilir. Bu durum gördüğünüz üzere bol çiçekli olmasına yardımcı olur. Fakat yazın kesinlikle direkt güneş ışığına değil, perde arkasından pencereye yakın bir yere koyabilirsiniz. Bu orkideler için en önemli püf noktalardan bir tanesiydi. İkinci önemli püf noktamız ise orkidenin sağlıklı gelişimi için sulama zamanı. Orkide sulama aralığı kesinlikle birkaç günde ya da birkaç haftada bir değildir. Orkidelerinizi sulama yaparken ilk önce köklerine bakmanız gerekiyor. Eğer orkidenin kökleri beyaz ise hemen sol tarafta gördüğünüz gibi orkidenin sulama zamanı gelmiş demektir. Hemen sulamanız gerekiyor. Fakat eğer orkidenin kök rengi sağ taraftaki köklerde gördüğünüz gibi eğer yeşil ise bu orkidenin zaten yeterince suyunun olduğunu gösterir ve sulamanıza gerek yoktur. Doğru sulama orkidelerin iyi gelişmesi için en önemli noktalardan bir tanesidir. Üçüncü önemli püf nokta ise orkideleriniz çiçekliyken ve kökleri sağlıklıyken kesinlikle orkidelerinize saksı değişimi yapmayın. Orkideler saksı değişimini kesinlikle sevmezler. Buna tepki olarak eğer çiçekli ise çiçeklerini ve tomurcuklarını dökmeye başlar. Orkidenizi yeni aldıysanız ve içinde sünger varsa bunun için hemen saksı değişikliği kesinlikle yapmayın. Tek yapmanız gereken sulamayı köklerine bakarak yaparsanız orkideniz gayet iyi gelişim gösterecektir.
Dördüncü önemli püf noktamız ise eğer orkideniz çiçeklerini döktüyse çiçeklerini döktükten hemen sonra budama yapmanız gerekiyor. Eğer budamayı yapmazsanız ve bekletirseniz kısa süre sonra orkidenin dalında sararmalar olabilir. Bu sararmaların önüne geçmek için ve erken çiçek dalı çıkarabilmek için mutlaka budama yapmanız gerekiyor. Bu şekilde budama yaptığınız zaman kısa sürede çok daha sağlıklı ve çok daha güçlü yapraklar ve çiçekler çıkaracaktır. Burada gördüğünüz üzere bakın yapılan budama sonucunda gayet güzel yan dallardan çiçek dalı çıkarmış oldum. Bu da orkidelerimiz için yine önemliydi. Ve beşinci önemli püf noktamız, eğer evde orkide besliyorsanız mutlaka orkidelerinize belirli aralıklarla vitaminler ve besinler vermeniz gerekiyor. İster benim gibi evde sebze ve meyve kabuklarından, muz kabuğu suyundan, pirinç suyundan ya da yumurta kabuğu suyundan orkidelerinize on beş günde bir beş yemek kaşığı kadar sıvı bitki besinleri verebilirsiniz. Ya da eğer orkideleriniz için güvendiğiniz ve sürekli aldığınız bir gübre varsa hazır sıvı bitki besinlerini yine düzenli aralıklarla üzerinde yazılan ölçülere göre mutlaka vermeniz gerekiyor.
Orkidelerle ilgili tüm püf noktaları sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Videomu eğer izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp sorular sormayı unutmayın. Hoşça kalın.